Evet, söz sende Murat.
Ben de bayramımızı kutluyorum değerli izleyenler. Ne mutlu ki bir bayram daha gördük beraberce.
Hazır Kurban Bayramı'ndayken üzerinde büyük spekülasyonların olduğu bir kavram olan kurbanı Kur'an merkezli bir okumasını yapalım. Ne anlıyoruz, ne anlamamız gerekiyor, gerekiyor? Bunun e, bir masaya yatıralım.
Mustafa Hocam, biz kurbanı köyde kestik.
Efendim,
Hafif böyle bağ yanı tarafından.
kurbanı kestik dedin.
Evet.
Sen de sen de maalesef bu geleneksel söyleme tuzağına düştün.
Ben, ben öyle mi dedim?
Öyle, evet.
Acı biber yok mu acı biber? Kurbanlık hayvan diyecektim.
Kurbanlık hayvan kestik. Evet. Şimdi buradan söze girelim. Şimdi Kurban Bayramı ile ilgili, kurban konusuyla ilgili temel bir yanlış söylem var. E, Galatı meşhur diye tabir edilen, artık dilimize e, yerleşmiş, e, herkesin di- dilindeki yanlış bir ifade. Kurban kesmek. Zaman zaman biz de bu hatayı düşüyoruz. Niye? Geleneğin, toplumun öyle bir şuur altı oluşturmuş ki gelenek ve e, toplum e, böyle söylemek durumunda kalıyorsun. Ama ısrarla düzeltmemiz lazım. Biraz önce seni uyardığım gibi. Yani birbirimizi uyarmamız lazım. Kurban kesmek değil, bu temel yanlışı düzelterek başlayalım. Kurban kesmek demek ne demek? Hani <laughs> Mansur diyor ya, kurban kesmek ne demek? E, kurban kesmek diye bir ifade Kur'an'a uygun bir ifade değil. Bunu nasıl düzeltmemiz gerekiyor?
O konuda hocanın videosu var.
Hemen o zaman dinleyelim.
İslam dininin ve Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur. Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur.
Kur'an dinin, İslam'ın kurban kesmek diye, hayvan kesmek, hayvan kesmek diye bir ibadeti yok.
Tarihsel süreçte böyle bir şey var. Ama Kur'an bunu olması gerektiği yere oturtmuş. Şimdi böyle bir devrim yapmış. Tarihsel sürece baktığımızda e, bunu insanlığın ortaya çıkışıyla bile çıkışından itibaren kurban denilen kavramın insanlık e, tarihinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani tüm kültürlerde, tüm e, din, dini gelenekte, geleneklerde dünya üzerinde gördüğümüz e, farklı uygulanış şekilleriyle bir kurban kavramı var. Bu özellikle e, pagan kültürleri de dikkate aldığımızda bu e, doğaüstü güçlere, tanrılara, tanrıya e, bir takım yiyecekler sunmak e, şeklinde başlamış. Güzel yiyecekler, e, tadı güzel olan yiyeceklerin sunulması. E, daha sonra bir takım hayvanların, güzel etleri güzel olan hayvanların kesilmesi şekliyle, hayvan kesmek şekliyle e, uygulanmış. Bunu çok daha ileri boyuta getirip insan kurban etmek şekline de getirmişler. Tarihte e, tarihsel, e, arkeolojik e, belgeler, bilgiler bunu böyle e, ortaya koyuyor. Zaten e, Kur'an'a da baktığımızda bunun e, başlangıcının nereden geldiğini bildiren e, Hazreti Adem'in çocuklarıyla ilgili olan kıssada Habil ile Kabil'in e, konusu Maide suresinin yirmi yedinci ile otuz, yirmi yedi otuz bir ayetleri arasında zikredilen e, konu. Onu istersen orijinalinden de bakabilirim, söyleyebilirim.
Onlara Adem'in iki oğlunun haberini de gerçek olarak oku. Hani ikisi birer kurban sunmuşlardı da birinden kabul edilmişti, ötekinden kabul edilmemişti. Seni mutlaka öldüreceğim dedi. Öteki, Allah sadece takva sahiplerinden kabul eder dedi. Beni öldürmek için elini bana uzatırsan, ben seni öldürmek için elimi sana uzatmayacağım. Şu bir gerçek ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben istiyorum ki sen benim günahımı da senin günahını da yüklenip ateş halkından olasın. İşte budur zalimlerin cezası.
Nihayet nefsi onu kardeşini öldürmeye ısındırdı, o da onu öldürdü. Böylece hüsrana uğramışlardan oldu. Derken Allah kardeşinin cesedini nasıl saklayacağını ona göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. O dedi ki, vay be, şu karga kadar bile olamıyor muyum ki kardeşimin cesedini saklayayım? Bu arada pişmanlık duyanlardan olmuştu.
Orada e, insanların birbirini öldürmesi, yani cinayet, Habil ile Kabil'in, Kabil'in Habil'i öldürmesi konusunun nedeninin bir kıskançlık olduğu e, bize gösteriliyor. Ama bu olayın arka planında Tanrı'ya sunulan e, bir takım şeylerin kabulü, kabulünde tartışma çıktı. Yani bir kurban kavramının, yani bu, bu, bu zamandan itibaren insanlığın gündeminde olduğunu e, ayrıyeten bize bildiren bir e, kıssadır. Evet.
Ben onu başka bir konuyu çalışırken orada ilginç bir şey buldum. Acaba hani neden birinden kabul edilmiş, birinden edilmemiş Mustafa Hocam?
Hı.
Çürük çarıkları kurban etmiş.
Evet.
Kabul edilen, kabul edilmeyen çürük çarık şeyleri kurban etmiş, kabul edilen sevdiği şeyden.
Efendim? Hmm. Ee, bu bilgiyi verdikten sonra gelelim kurban kelimesinin nereden geldiğine. Kurban İbranice kökenli bir korban kelimesinden türemiş bir kelime. Ee, Allah'a yaklaştıran veya kendisiyle Allah'a yaklaşılan şey manasına geliyor. Şimdi kurbanı maalesef e, şu anki algı, gele, gelenekten gelen algı ve bu belli çevrelerin e, özellikle din üzerinden e, nemalanan bir takım kuruluşların, ekiplerin e, tazikiyle e, altı kaynatılan bir kavram, farz haline getirilen bir kavramdır kur-, kurban. Yani neredeyse her aileye en az iki tane, üç tane kurban, kurbanlık hayvan kestirecekler. Ve bunu da kurban keseceksin diye söylüyorlar. Bunun dayanıklarını da e, bir takım ayetleri, bir takım sure, işte bu e, Kevser suresi, Hac suresindeki e, bir takım ayetlerin çarpıtılmasıyla, e, bunun e, anlamlarının kaydırılmasıyla ve istismarıyla yapılan bir e, şey olduğunu söyle, söyleyebiliriz. E, bu da e, aslında Allah'ın dinine e, bir iftira oluyor. E, üzüldüğümüz nokta şu ki, şudur. Bunu Kur'an merkezli düşünceye sahip olduğuna inandığımız, kendisini öyle lanse eden, öyle gösteren veya öyle görünen bir takım e, ilahiyatçıların da bu kervana katıldığını biz maalesef görüyoruz. Açık açık söylüyor. Gelenekte aslında Kur'an bir sünnet diye e, kaynaklarda bildirilir. Hanefi fıkhında bunu vacip derler. Vacip de e, müekket sünnet diye tabir edilen bir kategoridir. Yani ama bu vacibi nedense farzlaştırma gibi bir algı meydana getirilmiştir. Bunun e, bunun şeyine e, bunu bu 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 algılara kapılmamak lazım. E, ne yapmamız lazım? Gereken şey aslında Kur'an-ı Kerim'de verilmiş. Onu doğru bir şekilde göreceğiz ve İslam tarihinin şaşmaz bir takım verilerinde Hazreti Peygamber dönemindeki uygulamalar zaten bunu gösteriyor. Buradan yolumuzu bulacağız. Ama çok tırnak içerisinde bereketli, inanılmaz bir servete sebep veren bir sektör haline geldi kurban. Yani etiyle, kemiğiyle, efendim derisiyle, e, bu yüzden ciddi şeyler, baskılar kuruluyor insanlar üzerinde, manipülasyonlar yapılıyor, e, büyük üçkağıtlar çevriliyor. Bunun yani işin polise, adliyeye yansıyan, kanuna yansıyan tarafları, hukuka yansıyan taraflarını görüyoruz. Şimdi adamlar Topluyor paraları. Efendim senin için işte Nijerya'dan şurada burada kestim. Şimdi buradan kelim bir takım ülkeleri söylüyorum. Oradan birileri üzerine alıp efendim bizi mi kastediyorsun falan filan demesin. Aklıma ilk gelen ülkeyi söylüyorum. Nijerya olur, işte Sudan olur, işte şurada Somali'de, Yemen'de işte din kardeşlerimiz için kesiyoruz, dağıtıyoruz. Şimdi beş yüz liraya, yedi yüz lira her neyse kesiyoruz diyor. Siz gönderirsiniz. Kaç tane kurban? İşte şu, şu kadar. Benim adıma kes. Tamam. Bir tane de oradan bir video gösteriyorlar. Diyorlar ki tamam Allah kabul etsin, yapıldı. Şimdi basına yansıyan, yansıyan şekliyle öyle üçkağıtlar yapılıyormuş ki sizden paraları alıyorlar. Kesildi mesildi, o söylenenin belki onda biri, yirmide biri <clears throat> hayvan kesilmemiş. O paralar toplanıyor, gidiyor bir yerlere, nereye gidiyorsa. Yani Allahu alem. Biz bilmiyoruz.
Bunun takibini vallahi çok zor.
Vallahi takibi, bu işi, bu işi birilerine havale etmeyeceksiniz kardeşim.
Yahudilik
Kendi çevrenizde yok mu ihtiyaç sahibi?
tabii.
İhtiyaç sahibi kimse, efendim benim ihtiyaç sahibi çevremde kimse yok.
Doğru.
Ya ben buna inanmıyorum. Biraz bakın bakalım arka sokaklarda kim var. Mahallenin muht-, mahalle muhtarına gidin. Orada ihtiyaç sahibi insanları e, tespit etmeniz gayet kolay. Gidin kendiniz işi takip edin. Yani burada sürekli bir havalecilik var bu konuda da. Ya alsın şu parayı, ne yapıyorsa yapsın, e, bana da sevabı gelsin, bitsin iş. Sorumluluğum kalksın üzerinden. Çok kolaycılık. Bence e, Allah'ın size verdiği nimetlerin ihtiyaç sahiplerine gitmemesi de büyük bir vebaldir. Yanlış kişilere eline gidiyorsa, ihtiyaç sahibi olmayan kişilerin eline gidiyorsa bu, e, o kesin olarak vebali vardır bunun. Allah bunun hesabını soracağını söylüyor ilgili ayette. Çünkü çok ciddi bir ekonomik değeri var e, hayvanın. Ben e, bu vesileyle şey yapayım. Bizim ma- eski mahallemizin kasabını, işini çok büyük ustalıkla yapan, e, Sahra Cedid'de meşhurdur. E, kasap Naim. Vesil, yani bu vesile olsun. Sinan, Sinan Bey'e de selam olsun. O anlatmıştı. Mustafa'cığım dedi, sana israfın bu anlamdaki ekonomik bu, bu kaybın boyutunu şöyle anlatayım. yüzde elli yüzde altmış oranında bir ekonomik kayıp var. Kesilen hayvanların e, En etkin şekilde kullanılamamasından doğan kayıp. Etler bir şekilde zayi oluyor, işte kemikler zayi oluyor, deriler zayi oluyor. Ekonomik bir götürüsü de var bunun.
Şimdi Mustafa Hocam, e, şu örneği verirsem belki izleyenler biraz daha anlayabilir. Ben hayatımda ilk defa kurbanlık hayvan kestim.
Evet.
Amcamgil, halamgille beraber. Ama dedim yani ben hayvan kesmenin ibadet olduğuna inanmıyorum.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de bunun aksi söyleniyor.
Evet.
Ama dedim köyde dedim fakire verilebilecek şekilde, fakir varsa eti verebilecek şekilde ben girerim dedim.
Hı.
Köyde çok yok ama burada Denizli'de aşevi var Mustafa Hocam.
Hı hı.
Üç öğün sıcak yemek çıkıyor.
Çok güzel.
İnsanlar da orada yiyor. Ha tamam dedim, o aşevine verelim o şekilde. Fakat ben hayatımda ilk defa o kurbanlık hayvanı kestim, tamam. O hisseye girdim de şimdiye kadar ne yapıyordum? Bakın değerli izleyenler. Araya bir salgın süreci girdi. Pandemi deniyor ya. Ben eskiden yaptığım gibi bu parayı sokak çalgıcılarına veriyorum, müzisyenlere.
Hı hı.
Nasıl veriyorum bunu? Ben de her zaman toplu para bulunmayabiliyor ama oradan geçerken güzel güzel kimi keman çalıyor, kimi çingene müziği çalıyor. Müthiş böyle. Hem izliyorum hem bazen çekiyorum kameramla. O anda cebimde ne varsa. Bu beş oluyor, on oluyor, elli oluyor fark etmiyor.
Hı hı.
Bunu aya vurduğunda, yıla vurduğunda Mustafa Hoca zaten kurbanlık hayvan parasında geçiyor. Yani ben benim bu sokak çalgıcılarını, müzisyenleri desteklemem bir kurban değerli izleyenler. Çünkü onların o ihtiyacı var, sanatlarını icra, icra ediyorlar. Hani bunları fark ederseniz, kavrarsanız ve anlatırsanız bu illaki hayvan boğazlanacak muhabbeti bu şekilde bitebilir inşallah.
İşin bu bir tarafı. Peki kurbanlık hayvan kesmek yok mu? Var. Bunu biz nasıl e, algılamalıyız?
Kurban kesmekle ilgili ayet şöyle var. Yoksula yardımı ifade eden yüzlerce ayet var. İnfak kavramı var Kur'an'da, paylaşım. Kur'an bir anlamda paylaşımın kitabıdır.
Bu paylaşımın bir görünümü olarak kurban o manada var. Yani kurban Kur'an'ın bir emri değil. Kur'an'ın emri olan paylaşımdır, infaktır. Kurban da onun bir tezahürüdür. Şimdi tabii Türkiye'de iş deri çeteciliğine döküldüğü için o deri çeteciliği zihniyeti kurbanı İslam'ın baş farzı yaptı. Bir taneyle yetinmedi. Neredeyse her evde her kişi başına bir kurban kestirecekler. Çünkü deriler bunlara kalacak. Bunları geçin. Hadise budur. Paylaşım esastır. Kurban da bu paylaşımın bir hayvanı, kurbanlık bir hayvanı kesip et dağıtma şeklinde olanıdır. Bu da olur, mümkündür. İsteyen bunu da yapar. İsterse parasını verir. Bunu sonunda Diyanet de kabul etti. Uzun direnişlerden sonra.
Ya Mustafa Hocam, bak kitabın renkleri sarı, portakal, kahverengi, siyah. Hocamın da ceketi siyah ve kahverengi. Çok güzel yapmışım, çok güzel oldu. Hocama layık bir böyle bir video oldu. Hocamız bunları söylüyor. Buyur Mustafa Hoca, devam et.
Evet. Yani kurbanı bağımsız bir ibadet olarak düşünmeyeceğiz. Ee, kesin farz olan şey infak, paylaşım emridir. Ee, infakın bir görünümü. Peki kurbanlık hayvan kesemez miyiz? Hocanızın da söylediği gibi. Tabii kesilir. Ama olmazsa olmaz şey kuru hayvan kesmek değildir. Muhatabın, yoksul olan kişinin, ihtiyaç sahibinin ihtiyacı neyse ona göre yapma mecburiyetimiz var. Kur'an'ın ruhuna uygun olan budur. Şimdi bir yoksul kardeşimizin elektrik parası, su parasının faturası ödenmemiş. Bu sıkıntı varken şimdi siz bu kişiye et vermenizin e, akli bir e, dayanağını ben göremiyorum. Mantıksız. Siz ona o parayı vereceksiniz, adamcağız o faturalarını ödeyecek. Çocuğunun okul masraflarını karşılayacak. Efendim kömür parasını ödeyecek, doğalgaz parasını ödeyecek. Ama ete ihtiyacı varsa, eğer ihtiyaç hasıl olacaksa, e, ya, Maksat hasıl olacaksa o zaman kurbanlık hayvan da kesilir, verilir. Şimdi işin bir boyutu bu.
Kur'an dininin hayvan kesmek diye bir ibadeti yoktur.
Evet, söz sende Murat.
Ben de bayramımızı kutluyorum değerli izleyenler. Ne mutlu ki bir bayram daha gördük beraberce.
İslam'a ve Mustafa Kemal'e aynı andaki saygı ve sadakatimize güvenir.